Evet, bugün tekrardan Forza Horizon beşteyiz. Midnight Muscle serisinin son sezon olduğunu zaten biliyorsunuz. Bir önceki videoda söylemiştik. Birer birer gidiyor yarış oyunları. Crew Motorfest'e geçmek lazım. doksan beş model bir Ford Mustang var elimizde şu an. Gerçi elimizde yok. Alacağım da birazdan alacağım. Son yeni araba Forza Horizon beş için gelmiş ve gelecek olan son yeni araç. Bunun da bir stok incelemesine bakarız. Sonra bir ayar yükleriz. Online testlerini yapmayı düşünüyorum yarışlarda hangi klastaysa. Mesela Challenger'ı S bir dokuz yüz yaptık ya. Şu anda zaten altımda o var. Onu bir online'da bir deneyelim bakalım. Sokak yarışlarında nasıl gidecek? Buraya herhangi bir yeni gelen araba yok. Horizon Tour'u sekiz puan. on, on sekiz. iki de şunu yaptık mı tamamdır. Yok lan ha, burada varmış zaten. Okey, öte-, ötekine gitmeye gerek yok. Şimdi deneme sert kalkış yüksek ihtimalle muscle araçlarla yarıştıracak bizi. Oo. Oo. Yüksek ihtimal demeyeyim de muscle araçlarla yarışacağız. O zaten belli. Bunu online'da deneyeceğim. Bu araba bayağı iyi çünkü. Oğlum bu araba harbi iyi ya. Virajları mirajları daha iyi oldu çünkü bunun. S bir dokuz yüzde gider gibi duruyor. Şükür sonunda buldu gerçekten şükür. Yarın <laughs> araba sürüyorum öyle iki üç dakikadır araba sürüyorum. Sırf araba sürmek için bile bu oyuna girilir ya. Hiç arabamız yokmuş. Ee, stok kiralık bir Charger'la giriyoruz. Haydi bakalım neler yaşayacağız. Bol driftli bir playlist olur yüzde doksan. Bol bol drift atarız yani. Demek ki A sekiz yüz Muscle'ım hiç yokmuş. Daha doğrusu A sekiz yüz Charger'ım yokmuş anladığım kadarıyla. Diğerleri de mi Charger'la geliyor? Evet. Erkek yok. Ha, Dodge. A sekiz yüz Dodge istiyormuş. Bizde de A sekiz yüz Dodge yokmuş yeni kasalardan. Yapacak bir şey yok kardeşim. Sadece birimizin arabası build'liydi yanlış görmediysem. Diğer herkesin arabası build'siz. Dur oğlum, araba zaten stok. Dedim ama bol kayacağız dedim. Bol kayacağız dedim. Biz bu stok arabayla bir gideriz ya. Baksana nasıl kayıyor. Çok pis kayıyor. Neyse ama puan olarak öndeyiz. Problem yok. <laughs> Şuna bak nasıl kayıyor. Şuna bak. Yolda tutmak için arabayı cebelleşiyorum şu an. Aşırı fazla kaydırdı. Topladığım puanlara baksana ya. Bir ara yetmiş bin puan falan topladım kaydıra kaydıra. Dedim ama stok arabayla kaydıra kaydıra gideriz dedim yani. Ben sinyali baştan verdim kardeşim. Bir tek şu en baştakinin arabası build'li. Diğer hiçbirimizin arabası build'li değil. Yine kaya kaya gideceğimiz bir yer. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Kaya kaya gideriz. Yapacak bir şey yok. <coughs> Madem viraj öyle giriyorsunuz. Madem Crew Motorfest oynuyoruz. Uf, ne yanladım be. Oğlum kaya kaya gidiyoruz. <laughs> Vallahi kaya kaya gidiyoruz. Kaya kaya da olsa finish'e girmeyi başarıyoruz. İyi, en azından atlattık ama eğlenceli playlisti. Yalan yok. Yalan yok. Eğlenceli playlisti. Playlist'i. Konuşamıyorum ben. Forza videolarında ben bir türlü konuşamıyorum ya. Şimdi bir de ne yapıyoruz? Bak bu sekiz puan diyor, tamam mı? Buradan sekiz puanı lak diye alacağız. Ama bu da bir tık zorlu geçecek yani, ondan eminim. Horizon Turu A sekiz yüz sanırım şey de A sekiz yüz. Rally'm C. Ne oldu? Playlist mi gitti? A sekiz yüz her şey olur. Her şey olur da bir sor bakayım bana olur mu yani? Öyle olmuyor işler. Şimdi rally playlisti ise normal araba alırsak ıkına ıkına gideriz. Ama Horizon Turu olduğu için de sıkıntı yaşamayız ya. Eğlenceye bakarız. Umarım.
Bir Horizon turu oturumu bulunuyor. Daha bulamaman hata zaten. Oturuma katılım sağlanıyor. Sözleşmeyi kabul ettiniz. A sekiz yüz her şey olur. Rally arabaları dayalı. Gel lan seni deneyelim o zaman. Umarım rally pisti falandır da yani şu arabayla gerçekten yolda gitmek zorunda kalmam. Sanırım herkes değil mi? üç kişi de sanırım arazi arabası var. Kasabasa kapışması. Toprak yol değil değil mi? Haritaya göster bakayım mı? Çıtırımsı toprak. Audi R S e-tron. Manyak çok. Manyak çok. Bir şey diyemeyeceğim. Şöyle bakalım. Aradan aradan akalım. E-tron güzel geliyor. İyi en azından toprak yoluymuş ya. Çıtırımsı toprak dedim ama. Map'leri az buz hatırlıyoruz en azından Allah'a şükür. Tabii benim araba offroad olduğu için yolda durmuyor. Geç bakayım sen e-tron, sana yol verdim. Kaya kaya gidiyorsun, sana vurmak istemiyorum. Arıza çıkar çünkü sana vurarsak. Vurarsak aynen. Ben boşuna elektrikli arabalardan nefret etmiyorum ya. Şimdi bir de yol tepeceğiz değil mi? Mecburi. Horizon turu öyleydi. Varış yerine gidiyorduk çünkü biz. Bir de Horizon turu iki turda değil, üç yarışın üçünü yapıyoruz. Yani çok fazla konuşmasam iyi olur video içinde. Yol tepeceğiz, yol. Nerede varış yeri? Şu yol tepme işi Horizon turunda kanser ya. Ama buranın da olayı bu, ne yapacaksın? İki kişi çıkmış lan. Sebep? Kafayı yemişsiniz ya. Gerçekten elektrikli arabalardan nefret ediyorum. Bizden bir kişi daha çıkmış. Oğlum siz kafayı mı yiyorsunuz ya? Yani yarış geç kardeşim ama gerçi diğerlerinin arabası toprağa uygun değildi. Normal. Tamam. Gereksiz toksitlendim. Diğerlerinin arabası toprağa uyumlu değildi. Rally dövüşçüsü niye çıktı mesela? Yapma kanka ya. Bırak yolların toprağın tadını çıkar ya. Şu amman bittikten sonra yarış oyunlarında niyeyse bu hırs yapma olayını bıraktım ben ya. Yo, G T R'da rally tekeri var. Ama offroad değil, rally tekeri var. Gerçekten elektrikli arabalardan nefret ediyorum. Ben üç kişiyi playlist bitirdik. Ya eğlenmenin tadına bakacaksın kardeş. yirmi Horizon turu kazanın demiş. Nissan G T R Black Edition. Şu mükafatlar için ayrı video mu yapsak diyeceğim de kim uğraşacak ya. Şimdi festival oynatma listesi. Geriye ne kaldı? İki tane puanımız kaldı. Yüksekten atlama ne istiyorsun? S bir dokuz yüz Cadillac. Şurayı bir ışınlayayım da arabayı. Cadillac istiyor. Şu Cadillac'tan S bir dokuz yüz. Okey. Şimdi yaratıcılık merkezi ayarlar. beşte beş alan bir şey var mı? Nerede o? Geride kaldı. Okey. Dur bakalım, bu sefer uçtuk. Düzgün. İnşallah uçtuk ya. Uçtuk uçtuk. Tren rayını koyacağınız yere var ya. Bir tık daha sağa atlayalım o zaman. Olman lazım şu an. Bu sefer de kayaya mı oturduk? Oldu tamam oldu. Tamam güzel. Oh şükür doksan beş Mustang <laughs> alabildik oğlum, ne çektik la. Ama güzeldi bu playlist, güzeldi, yalan yok. Zaten son playlist. Forza Horizon altı Almanya'da geçecek diye şeyler dönüyor ortalıkta. Nedir ne değildir bilen var mı? Ford doksan beş Mustang'i nereye koydun lan? Ha burada. B altı yüz yirmi beş mi? Yapma gözünü seveyim ya. Oo, bunun kadranı ne güzelmiş lan. İç kısım güzel. Ne oğlum bu araba iyiymiş ha. Şöyle bir dıştan bakayım. Gayet oturaklı bu araba. O zaman bir kalkışına bakalım şöyle sıfırdan. Bekle bakayım.
Çok yavaş. Ama drift atacak mı ki şöyle? Yine iyi. Yine iyi bu seviyedeki bir arabaya göre. Şöyle bir gidelim bakalım. Amerikan arabaları niye hiç yol tutmuyor ya? Ya da niye öyle bir izlenim veriyor bu oyun? Gerçi söz konusu Mustang'se normal, o da iki bin on sekizde toparladılar çünkü arabanın yol tutuşunu, yalan yok. Yani şöyle baktığımda bu seviye için hiç kötü değil. İyi kurtardım. Yani nesini incelesem bilemedim. Online yarışta denemek lazım bunu. Yani genel olarak güzel. Motor sesi falan gayet hoş bu arada yani. Gerçekten motor sesi gerçekten çok hoş. Yalanım yok. Volkan Ünal diye biri var önümde. Kardeşim selamun aleyküm. Yani dediğim gibi genel olarak güzel. Yalan yok. Genel olarak güzel. Araba gayet şık duruyor. Zaten Mustang'leri Amerikan olarak sevdim abi. Ben Amerikan arabalarını seviyorum şimdi. Yalan söylemeyeyim. Şimdi bugün kaç? on bir Şubat Salı. Ee, bakalım beşte beş alan bir build var mı? Var. S bir sekiz yüz yetmiş dokuz yol tutuş dört nokta yedi. Bok gideriz biz bununla. Spor A V D yarış A sekiz yüz için var genellikle. Yol tutuşu en iyi hangisiyse A sekiz yüzde onu alayım. beş dokuz yapmış bu. dört yedi, beş dokuz, beş altı, beş iki, beş yedi, beş beş, beş üç, şu beş dokuz alacağız gibi duruyor. Ya kendim de ayar yaparım da yok vites dişlisiydi bilmem nesiydi, bununla uğraştırıyor. Çok ayrı böyle chill bir modda girmem lazım, yapmam lazım. Beğenmezsem A sekiz yüz build'ini şey yaparız. İyi stokta tutmuş arabayı, güzel. Bir de böyle deneyelim bakalım. dört çeker almış arabayı. Hmm, gayet güzel gidiyor. A sekiz yüz de iş görür bu. Güzel gidiyor. Gayet iyi olmuş. Güzel güzel. Gayet iyi. Şöyle baktığımda A sekiz yüzde görürüz bunu. Şimdi aklımdaki plan ne biliyor musun? Aslında güzel oldu bak. İkisi ayrı klasta oldu. A sekiz yüz sokak yarışında bunu deneriz online'da. S bir dokuz yüz sokak yarışında da Challenger'ı deneriz. Güzel oldu. Ee, serinin son arabası, daha doğrusu Forza Horizon beşin son yeni arabası. Yani daha iyi, üstüne yeni bir seri eklenip yeni bir seri gelmeyecek. Ha, oyun PlayStation beşe çıktıktan sonra yaparlar mı bilemem de yapmazlar gibi. Ama daha demin dedim ya, Forza Horizon altı Almanya'da geçecek söylentisi var. Net emin değilim. Bilen varsa bir yazsın. Güzel araba oldu bu arada. Deneyeceğiz bundan online yarışta. Bunu unutmadan benim liste yapmam lazım. Sıra sıra o şekilde videoları çekelim. Güzel. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Çok eğlenecek, beğenecek bir şey yok ama bakalım online'da göreceğiz. Ben kaçıyorum agalar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Abone olacaksanız da olun, like atacaksanız da atın. Beni yalvartmayın şöyle iki üç şey için. Beğeniyorsan beğeniyordur kardeşim. Ben bilerek istemiyorum böyle bilerek. Atacaksan at. Atmayacaksan şöyle beni yukarı kaydır, bir daha izleme. Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs>